Herkese yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün King of the Rail oynayacağız. King of the Retail, pardon, daha doğrusu King of the Rail farklı oluyor. Aynen. King of Retail oynayacağız. Bu oyunda bir mağaza yöneticisiyiz ve ürünler sipariş edeceğiz. Her türlü kesime hitap edeceğiz vesaire vesaire. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Bu tarz oyunları sevdiğinizi biliyorum. Ve bu videoyu e, beğenerek ve kanalıma ilk defa geldiysen abone olarak desteklemeyi ihmal etme, benim için çok önemli. Teşekkür ederim şimdiden. Çok sağ ol. Yeni yönetici diyoruz ve başlıyoruz abi. İsim soy isim. Samet Arslantaş. Yüz tipi. Oğlum erkek olacak lan. Şu o iyi. Bu güzel. Daha önce baktık da bu iyi. Bu iyi. Saç rengi. Hadi şöyle bir şey olsun. Göz rengi de kardeşim yeşil iyidir. Yeşil iyidir. Hafif de karamık olsun. Create diyelim. Oluşturalım. Tamamdır. Şimdi campaign mode var. Single oynayacağız. Diye severseniz bu arada diğerini de oynarız. New game diyorum. Daha önce denedim. Haberiniz olsun. Şimdi ee, şöyle zar muhabbetini yapmak istiyorum ya da yapmayayım ya. Şöyle olsun. Çiftçimiz çok. Hatta biz şöyle öğrenciyi falan fazla yapabiliyor muyuz hocam? Öğrenci burada önemli çünkü. Sarıyı en yüksek yapmaya çalışıyorum. Sarı çok düştü. Şu iyi. Şu güzel. Şu iyi. Bu güzel abi, tamam. Emekli, emekli bulun. Emekli fazla olmasın lan. Emekli az olsun lan. Tamam. Bu güzel. Yok. Şu iyi gibi lan. Ama bunda da çiftçi yok. Tamam, şunları yapacağım abi. Bu iyi. Tamam, next. Her şeyi satalım abi. Her şey bulunsun. Ne al? Seç al. beş milyon. Seç al. beş milyon. Şöyle yazın. beş milyon. Abi niye yazmıyorsun o'yu? Tamam. Ee, logo rengimiz bu güzel. Hatta değiştirelim lan. Logomuz iyi iyi. Tamam. Logomuz güzel. Logomuzun rengi de şöyle bir şey olsun. Olmadı. Bu iyi. Bu iyi, bu iyi. Pastımız bilmem ne. Cerçut. Şunları bir sarı yapsam nasıl olur abi? Bana görürüz. Oo, tatlı oldu. Tatlı oldu. Güzel oldu dükkanın dışı. Ee, şunu da sarı yapayım abi. Daha sarımsı bir renk. Ama şu yazı rengini de bir siyah yapalım. Güzel oldu. Kabul ediyorum. Continue diyelim. Eğitim ya eğitim yapmayacağım.
Eğitimi atladık. Şimdi ben zaten yapmamız gerekenler sağda görünüyor. Ee, alacağımız şeyler hepsinin menüsü burada. Depo diyor. Paket teslimatı için bir yer satın al diyor bana. Bütün her şeyi minimumda tutacağım arkadaşlar bu arada, haberiniz olsun. Bir kere daha başladım. Parayı bol keseden harcadığım için sıkıntı oldu. Bunu hallettik. Bir depolama birimi satın al. Yani onu da şunu alalım. En düşüklerini alacağım abi. Tekrardan söylüyorum. Ondan sonra ürünleri sipariş et diyor. Hemen edelim abi. Ürünlerimizi de şuradan sipariş ediyoruz. Ürün. Elektronik söyleyelim. Bilgisayarcı. Bilgisayar söyleyelim. Bir, bir tane, hatta iki tane iki tane bilgisayar söyleyelim. Ee, bir de mouse söyleyelim. Şu güzelmiş. Bir de mouse söyledik. Ürünlerimizi sipariş ettik. Mağaza rafı satın al. Evet. Mağaza için raf alacağız şimdi. Onu da ee, nereden alıyoruz? Şuradan alıyoruz galiba. Elektronik. O raflar neredeydi lan? Ha, şuradaydı galiba. Envanter muhabbeti burası. Depolama değil. Mağaza rafları elektronik için, bilgisayar için. Şunu alalım şimdilik. Şu daha ucuzmuş lan. Ha, daha ucuzları varmış. Anladım. Eee, yani şunu alsak idare eder bizi. Ben size söyleyeyim. Bir tane aldık. Kasa satın al. Hemen alalım abi kasamızı da. Kasamız neredeydi? Buradaydı. Kasalar en ucuzu hangisi abi? Şu en ucuz. Kasamızı ahanda hemen kapının girişine koyduk. Burası güzel. Ee, bir de pazarlama bilgisayarı satın alacağız. Onu da paket teslimatını yapabilecekleri en ucuz olan şu paletten alacağım. Onu da depolamaya koyacağız abi. E zaten almışız. Ha yok, tamam, ben yanlış yapıyorum. Ofis bilgisayar satın alacağız. Yani bunu. Onu da personel odasına koyacağız. Oğlum oyun tatlı ha, ben size söyleyeyim. Seversiniz bunu oynarsanız. Tamamdır. Request delivery diyor. Tamamdır. Ee, teslimatlar geliyor şimdi. Kargocu abimiz yoldadır. Aynen geliyor ileride. Ee, günü bitirebiliyoruz. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi gelsin bakalım, ürünlerimizi bir yerleştirmeyi deneyeceğim. Otomatik kapı da ne kadar güzelmiş lan. Ne güzel açılıyorsun sen öyle. Baya güzel gün he. Buyurun buyurun buyurun. Seç al beş milyon. Hoş geldin dayı. Müşteri gelince bu sesi duyacağız belli yani, anladık. Anlamış olduk. Oraya bırak abi, oraya bırak. Teşekkür ederim. Kendine iyi bak. Şimdi looking good diyor. Now you can request delivery. Get the opening day. Yani şuna gidelim mesela, ben buradaki aa, paketlerinden çıkarabiliyoruz bu şekilde. Buraya çıktı. Buradan da Alabiliyoruz galiba. Mu mu diyeceğiz? Yo. Otomatik. Buradan mı yerleştireceğim? Rafa mı gideceğim? Ürünleri düzenle. Heh, elektronik bilgisayar. Şunu koyalım. Tamamdır. Otomatik doldurmayı kaldır. Ürünü paketle. Ürün ekle. Heh. Ürünleri düzenle diyor. He, daha fazla ekleyebiliyoruz. İyiymiş lan. Evet, bunları satışa koyduk. Süper. Ee, request delivery dedi. No order diyor. He. Anladım abi. Anladım. Günü bitirelim. Bir ertesi güne geçelim bakalım. Ürünleri satabilecek miyiz? Günlük ödemeler. Okey. Günlük ödememiz falan var. Bunlara dikkat edeceğiz. Mağazanız kapandığında günü bitirmek için bir sonrakini hazırlamak için gittiğiniz yer burasıdır. Burada yarın çalışmadan önce yapılması gereken yapmak için dünyada her zaman var. Ne demiş? Evet, düğmesine bas. Ha, dergi tasarımcısı. Burası reklam yayınlamanın şeyini... Oo. İyi iyi güzel. Güzel. Tamam. İngilizleri geçiyorum abi. Çözeceğiz abi, çözeceğiz. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ee, reklam önemli dedik. Güzel bir reklam yapmak lazım aslında. Nereden burada reklam yapmalı. Tamam abi, anladım bunu. Aynı anda üçten fazla kampanya yayınlayamazsınız. Daha fazla bilgi için tablodaki bilmem ne bilmem ne. Abi ben bunu izlemek istemiyorum, tamam. Evet, bilgisayarlar. Ee, place customer device bilmem ne. Bu ne, bu ne, bu ne, bu ne? He tamam. Herhalde bir tane yayınladık abi. Herhalde yayınladık. Tamam abi. Ha, tamam tamam. Dergiyi tasarlayacağız. Olaya bak. Bilgisayarlar. Oo güzel. Vallahi iyiymiş. Tamam güzel. Herhalde dergiyi aldık biz. Bunları falan da değiştirebiliriz. Güzel tamam. Anladım abi. Anladım. Burada ne iş yapıyoruz hocam? Bilgisayarın burası. Summary, order, bilmem ne. Depolama alanları falan. Bütün her şeyimizi burada bayağı detaylıymış bu arada. Ben size söyleyeyim. Çıkış yap dedim, çıktık.
Çalışma saatlerimiz güzelmiş. Ee, dokuz ile on yedi arası. İyi. Bence kafi, kafi. Kurslar ve yetenekler. Bunlara bakacağız. Bunlara bakacağız. Pazartesi, salı, çarşamba personeliniz yok. Personellere falan bakacağız. Çalışan alabiliyoruz. Anladım abi. Anladım. Hadi gidelim, dükkana gidelim. Ertesi gün başlasın. Bakalım satış yapabilecek miyiz? Hah. Nihai ödemeler. İlgi on dört. Okey. beş altı kişiye ulaştık. Sıkıntı yok. Bakalım müşteri gelecek mi? Seç al beş milyon. Dükkanın ismi süper ya. Süper. Gerçekten süper. Şimdi o zaman yeni şeyler sipariş edeyim ben hocam. Ee, elbise sipariş edeyim. Pantolon mesela. Bundan iki tane. Hatta aynen ikişer tane. Edelim edelim sipariş edelim. Şundan et. Şundan et. Maksat ürün farklılıkları olsun abi. beş yüz kırk. Şundan et. Game on. Bunu oyunculara satarız. Ürün nakliyatı diyelim. Şuna parayı verelim gelsin abimiz. İnsanlar geçiyor. Ee, tamam hemen e, bu sırada ben şey almam lazım. Ee, oğlum biri mi geldi lan? Ha ben yanlış gördüm. Tamam. Sipariş listesi değil. Şunu. Mağaza rafları, elbise, pantolon rafı alalım. Onları da şuraya koyalım abi. bin diyor. Ucuzlardan alacağım. Çok fazla pahalıya gerek yok. Şu iyi. Buyurun buyurun buyurun. Abi hoş geldiniz. Vallahi geldiler ha. Nasıl yardımcı olabiliriz? Bilgisayarlara mı bakacaksınız? Bakın bakalım.
Excuse me.
E, excuse me dedi. Dur. Çabuk bırakman lazım. Bırak. Hocam buyurun. Ee, ürün e, bilgisayar ürünü hocam. Ee, bu ne abi? Güler yüz. Tamam. İlginç geliyor. Satışı tamamla. Mutluluk. İyi sevi. Oğlum alsana. Alamadık, satamadık. Tamam, önemli değil, önemli değil. Önemli değil abi. Hocam. Dur, bunu yanlış yaptık. Ha, şuradan yapıyorduk. Ürünleri düzenle, düzenle elbise.
Hey.
Hocam geliyorum bir saniye.
Buyurunuz.
Hey, got a second?
Hocam ee, bu bir bilgisayardır. Evet, mükemmel olan ortaya çıkarsa satın alabilirim. E tabii ki. Ee, mükemmel... Oğlum ne oluyor, gözünü sevdiğim ya. Şöyle mi yapacağız? Tamam, satarım sana. Sabır, mutluluk. Ben öyle düşünmüyorum demiş. Siz bilirsiniz.
Thanks.
Ha, aldı. Vallahi aldı. E niye almadın hocam? Olur olur olur. Çözeceğiz abi, çözeceğiz. Sıkıntı yok. Şunları da çıkaralım hemen. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Depodan çıkardık. Sıkıntı yok. Ürün ekleyelim. Elbise, pantolon. Şunları ekleyebiliyor muyum hocam ben buraya? Vallahi ekleyebiliyorum ha. Pantolon rafına. Güzel güzel. Tamam. Buyurun buyurun buyurun. Güzel pantolonlarım var, buyurun. Oğlum dikilmeseniz la, gelin la içeri gelin. Para kazanak biraz. Buyur ablacığım.
Hi, spare two seconds?
Selamlar. Önemli için ürüne tıklayın. I don't know demiş. Yani satalım.
Thank you.
Alıyor mu? Anladım abi. Anladım, almıyorsun. Sevmiyorsan oyalama kardeşim. Şunu da al. Bunu da ekle. Ürün ekleyelim. En güzeli de istediğiniz zaman yer değiştirebiliyorsunuz. Hatta var ya, bunları şöyle koyalım. Getirtebileceğimiz çok daha fazla şey var. Hoş geldiniz. Selam. Depolama ünitleri, paket teslimatı, geç bunu. Mağaza rafları, elektronik, bilgisayar, bilgisayar. Şundan bir tane daha alayım hocam ben buraya. Hemen buna da ürün ekleyelim. Oyun, oyun değişikmiş. Yani meraklısıysanız oynarsınız abi, onu söyleyeyim. Onu söyleyeyim başta. Çok fazla bir şey beklememek lazım. Müşteri geliyor, karşılıyorsunuz falan filan. Şimdi alabileceğimiz elektronik ürünlere ben bakmak istiyorum. Yani sadece kasa ve şey mi var? Evet, kasa ve şey varmış. Ee, birkaç tane de şu tarz getirmek istiyorum abi. Şunu getirelim. Bunu getirelim.
Hmm, abimiz inceliyor. Bakkal dükkanı. Tabii ki, tabii ki abim. He? Buyur abi, buyur abi. Oğlum. La yürü git manyak. El sallayıp duruyorsun. Bir şey dediğin de yok. Anladık abi, bizden olmazmış. Bizden olmazmış bakkalcılık falan. Buyurun, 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 buyurun. Var bilgisayar, var bilgisayar. Var elbise. Elbiseyle bilgisayarı da aynı anda satarsan ne bileyim yani. Hadi kargocu, kargocu çabuk. Hocam içeri gelecek gibi fake atıp gidiyorsunuz ya. Hah, burada şey var. Daha pantolon var ha. Ben siz... Hah, koy dayı koy. Müşteri gelmedi mi? Yok. Tamam. Saat on beş oldu yemin ediyorum. Müşteri falan yok ya. L E D diye bir bilgisayar çeşidi. Bunu götürelim. Dizelim abicim buraya. Elektronik bilgisayar. Şöyle koy. Böyle koy. Ee... Heh. Yok. Şu şekilde. Şunu da şöyle koyarsak ürünleri kendiliğinden ekleriz. Tamam, anladım abi. Vallahi epey çeşitimiz var ablacığım. İnşallah satarız. Şu bilgisayardan batmak istemiyorum ya. Dur lan bir de, bir de şey söyleyelim. Bir dakika. Raf alalım, raf. Bakkal dükkanı rafları. Gıda, meyve. Bira falan diyor. Gıda alalım ya. Heh. Hocam sen ne demeye çalışıyorsun? Ben anlamadım ki ya. Kasada bir şey yok diyor. Ne alaka ya? Oğlum biz işçi almamız lazım. Ben size söyleyeyim bak.
Hey, have a minute?
Tabi var. Ee, evet. Bayağı şeydir. Sessizdir. Anlaşalım.
Thank you.
Aldınız mı? Neyse hayırlısı olsun. Sıkıntı yok. Ben bir de şey deneyeceğim. Çok saçma.
Hey, got a second?
Tabii ki var hocam. Ee,
Excuse me.
aramızda kalsın derken. Oğlum kasaya mı geçmemiz lazım? Aa, bir tane kasiyer alacağız belli ki.
Kasayı açmamız gerekiyormuş. Anladım abi. Kasayı açmamız gerekiyormuş kasayı. Sabahtan beri müşteri kaybediyoruz anasını satayım. Bak millet alıyor alıyor. Lan evet ya. Tamam tamam anladık abi. Şimdi anladık. Bayağı bir yirmi dakika uğraştık ama kasayı açmam gerektiğini sonradan anladım. E, bizim style'ımız diye boşa söylemedik. E, close register diyor. Bir şey diyor. Müşteriler gelir gelir gider. Şimdi ben şeyi de deneyeceğim abi. E, şu bakkal dükkanı diyor. Gıda. Şunu bir deneyelim abi. Bir tane dolap alalım. Çok saçma olacak. Farkındayım. Ama aldım bunu. Ondan sonra ürün sipariş edelim birkaç tane. Bakkal dükkanı diyor. Gıda ne söyleyelim? Oo. Meyve söyleyebiliriz. Ama şunlardan söyleyeyim şimdilik. Şöyle birer... Ha, günü bitirdik abi. Günlük yedi yüz yirmi kira verdik. Güzel, tamam. Benim acilen işçi bulmam lazım abi, işçi. Şuradan bulabiliyor muyum? Ee, order bilmem ne. Orada değil. Şu, şu siparişi bir tamamlayalım abi. Kens, bakkal dükkanı. Gıda diyelim. Şundan söyleyelim. Şöyle. Ne kadar ucuz ya. Şimdi bu order diyelim abi. Sıkıntı yok. Banka, kredi falan alabiliyoruz. Tabii işleri büyütürsek yaparız. Benim şu işçi alma muhabbetini bulmam lazım. Hmm, günlük raporum burası. Okey. Şura mı işçi alma? Tamam. Save edelim tabii ki. Ha yok, çıkmayacağım abi. Oyundan çıkmayacağım. Hocam bu ne? Ha, logomuzu falan değiştirebiliyoruz. Bu ne hocam? Dükkanı büyütebiliyoruz. Anladım abi. Tamam. Şuradan işçi mi alacağız? Henüz hiç personelin yok diyor. Ben personel almak istiyorum abi. İşçi lazım. Hmm. Onu bilgisayardan yapıyoruz kesin var ya. Bir bakalım bakayım. Depolama alanı summary. Özet. Geç bunu. E-posta. Zaten e-postamız yok. Order'da herhangi bir şeyimiz yok. Şu değil. Kayıtlı order'lar falan. Ee, bakıyoruz. Burada bir şey yok. Bu bilgisayar kullanımı çok güzelmiş bu arada. İstediğin istediğin ekranı alabiliyorsun bu şekilde. Çok tatlıymış. Çok hoşuma gitti. Site analiz. Geçtik. Analizler çok önemli. Burası reklam. Burası dükkanı değiştirebiliyoruz da.
Vallahi genişletebiliyoruz ha. Bura logo değiştirme. Abi şu personel muhabbetini bulamadım ha. Buradan oyunu kaydedebiliyoruz. Okey. Burası. Ben nasıl işçi alacağım abi? Kurslar ve yetenekler geçtik. Bunlara hepsine bakacağız bu arada. Hafta sonları kapat muhabbeti var. Tamam, önemli değil. Hadi diğer güne başlayalım. İşçi bulma olayına bakmamız lazım, size söyleyeyim. Bir şeyleri daha ödedik yani. Ne ödedim fazla bilmesem de. Ee, şöyle yapalım. Şu teslimatımız gelmiş herhalde. Hocam biz ee, şey sipariş etmiştik ama. Oo, bu ne lan? Vay yavrum. Oo, çok iğrenç oluyor öyle. Heh, abimiz geldi. Getir abi getir. Onları acil açmam lazım. Hadi çık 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 çık. Sağ ol dayı. Hemen dizeyim de dolaba. Sıkıntı olmadan. Tamam, bunlar dolaba dizilmeye hazır hocam. Kasamız açık, sıkıntı yok. Ürün ekleyelim. Şu şekilde yapacağız. Bakkal dükkanı, gıda. Şöyle bunu buraya. Bunu buraya, bunu buraya, bunu buraya. Ürünleri ekleyelim hocam. E, bu kadarcık mı ekleyebiliyorum? Gerçekten mi? Bunları da eklemek istesek. Ha tamam, ekliyor. Tamam, sıkıntı yok. Ha, yerimiz kalmadı. Bunları ufak ufak satacağız. Dayı buyurun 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 buyurun. Ulan reklam vermedik var ya bugün. Bugün reklam vermemiz lazımdı, ben size söyleyeyim. Hah, biri geldi vallahi. Hocam hoş geldiniz. Ha, geliyorlar. Vallahi insanlar geliyor hocam. Şu sipariş yönetimini falan iyi yapmamız gerekiyor, ben size söyleyeyim. Dolaba bakıyor. Bakalım bir şey alacak mı? Onu seyrediyorum. Çok merak ediyorum şu an ne yapacak. Aldı.
Hi, spare two seconds?
Tabii. Mutlu değil. Ablamız onu almayacak. Tamam. İlla ben mi geleceğim? Anladım abi.
Anladım. Anladım anladım. Böyle müşteri biriktirmememiz gerekiyor bizim. Acil acil halledeceğiz hepsini. Şimdi ben sırayı kapat dediği ne onun? Ha tamam. Lan ne soru işareti oğlum? Gelinsene içeri ya. Personel odası. Ben muhtemelen müşteri almam lazım benim abi. Heh. Manage staff. Tamam. Tamam yet diyor da büyütmemiz mi lazım alabilmemiz için? Garip. Garip olay. Ama hoşuma gitti. Umarım siz de sevmişsinizdir. Gayet gayet güzel bir ee, oyun gibi geliyor bana açıkçası. Oynar mıyız? Evet oynarız. Bakacağız. Bakacağız bir şeylere. Umarım keyif alarak seyretmişsinizdir siz de. Ee, devam etmemi istiyorsanız beğenerek desteklemeyi ihmal etmeyin. Çok teşekkür ederim. Görüşürüz.